Kurallar çekildiğinde herkes bugünü not almış. Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de çok değerli yorumlarıyla aramızda. UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki lig aşamasından harika bir maçla ekranlarınızdayız. Tribünler tıklım tıklım ve artık herkes maçın heyecanını yaşamaya hazır.
Evet Özkan, bu güzel müsabakayı hep birlikte takip edeceğiz. Stadyumdaki taraftarlar da bugün coşkulu bir atmosfer oluşturdu. Artık başlamaya hazırız.
Sevgili seyirciler, şu anda oynanan bir diğer maçta penaltı kararı verildiğinin bilgisini aldık. Detaylar için söz stüdyoda.
Evet, Olimpik Marsilya penaltı kazandı ve top ağlara gidiyor. Bu vuruş karşısında kaleci çaresiz. Şimdi durum bir sıfır. altıncı dakika.
Detaylı bilgi için çok teşekkürler. Yusuf Yazıcı. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Tehlikeli bir hücum olacak gibi gözüküyordu.
Şimdi arkadaki boşlukta topla buluştu. Ve top ağlara gidiyor. Yakın mesafeden kusursuz bir aşırtmayla golü buluyor.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Devamında şu güzel vuruşa bakar mısınız? Yakın mesafeden kalecinin üstünden aşırtmayı düşündü ve başarılı oldu.
Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Ve hücumda bir anlık hata sonrası top rakip takıma geçiyor. Ve rakibini geride bırakıyor. Beraberlik golü olabilir. Fakat kaleciyi mağlup edemiyor. Büyük fırsat kaçtı.
Harika bir kalecilik örneği sergiledi. Beraberlik golüne geçit vermedi.
Rafa Silva. Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Rafa golü atacak mı? Ve kaleci bu topun ağlara gitmesini önlüyor.
Takım arkadaşları bile bu golün nasıl kaçtığını anlayamadı.
Topu uzaklaştırdı.
Topu direkt olarak uzaklaştırmayı seçti. Zaten orada riske girmeye hiç gerek yok.
Rafa Silva içeriye doğru ortasını gönderiyor. Ve bu top kalecide kalıyor. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Skora dengeyi getirecek golü az farkla kaçırıyor.
Gayet iyi bir fırsattı. Aslında kötü de vurmadı.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Bir vuruş. Kaleci bu topu uçarak kurtarıyor. Ceza sahasına doğru. Ve hakem ilk yarıda mücadelede ikinci devre başlıyor. Beşiktaş şu anda bir gol farklı önde olan taraf. Kenarda boş alanı gördü. İçeride bir orta beklentisi. İyi bir hücum fırsatıydı fakat rakip savunma topu kazandı.
İyi savunma izledik. Tehlikenin büyümesine müsaade etmediler.
Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Çok büyük bir fırsat. Nefis kurtardı. Karşı karşıya gole izin vermedi.
Olağanüstü bir kurtarış. Topu hatasız takip etti.
İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Fırsatı değerlendiremediler. Bu arada şimdi oynanan diğer bir maçta penaltı kullanılacağını öğreniyoruz. Detaylı bir, bir şut ve top ağlara gidiyor. Beşiktaş farkı ikiye çıkaran golü buluyor. Siyah beyazlar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Gol bir kez daha ekranlarınıza geliyor. Şık bir vuruşla topa çok güzel falso veriyor. Daha sonra kaleciyi de aşan bu top ağlarla buluşuyor.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum iki sıfır.
Ortega. Şimdi rakibini arkada bıraktı. Tehlikeli topu kesiyor. Topu uzaklaştırmak istedi ve taca gönderdi. Ve hakem şimdi oyuncu değişikliğine izin verdi. İleride müthiş bir çabayla topu kapıyor. Rakibin baskısı sonuç verdi ve top dışarıda. Rafa Silva. Çerni. Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Şimdi büyük tehlike. Ve kalecinin topa müdahalesi başarılı. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Şimdi farkı indirebilir. Savunma son anda topu kapıyor.
Orada topu kapmasalar gol olabilirdi.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Müdahale geldi fakat atak sürebilir. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Savunma henüz yerleşemedi ve kontra tehdidi sürüyor. Kaleci bir gol sevinci daha yaşamasına izin vermedi.
Daha önceki golüne engel olamamıştı ama bu kez başardı.
Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor. Ve kafa vuruşunda isabet yok. Çok farklı şekilde kaçırdı. Ve evet, şimdi oyuncu değişikliği yapılacak. Rakip baskıyı artırmak istiyor. Bu arada şu anda oynanan bir diğer maçta penaltı kararı verildiğini öğreniyoruz. Ayrıntılar için hemen stüdyoya gidelim.
Evet, penaltıyı Galatasaray kullanacak. Ve top ağlarda gol. Penaltı fırsatını kaçırmıyorlar. Bu golle skor üç bir oldu. Yenik durumdalar. Dakika seksen dört.
Bilgi için çok teşekkürler. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Rakibe yerinde bir müdahale geliyor. Bu arada maça iki dakika ekleniyor. Ve son düdük geliyor. Beşiktaş karşılaşmadan galibiyetle ayrılan taraf oluyor.
Bugün iyi bir